Sağ ol.
Rica ederim.
Ağam ne oldu ağam?
Yok bir şey, kaza.
Kaza mı? Sen mi vurdun lan?
Dur oğlum, dur lan. Ya oğlum yok öyle bir şey değil ya. Sen arkadaşın parasını öde. Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Bir şey değil abi.
Ne kadar?
Ver işte bir şeyler.
Ne kadar?
Bir, bir buçuk yeter abi.
Hadi.
Neydi bizim adres? Erkan Bey, Erkan Bey. İmzalar mısınız?
Hala değişmemiş.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Ulan ben bu sesi bir yerden tanıyorum ama.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz.
Sakın kıpırdama!
Ah! Ağam!
Bayram? Hay güzel Allah'ım, hay güzel Allah'ım. Yaşar'ı, kurbanı, selosu. Ya hiçbirini eksik etmiyor başımdan ya. Hiçbirini eksik etmiyor.
Sevindin değil mi ağam beni gördüğüne? Ya ağam niye kızıyorsun anlamıyorum ki. Ben senden çok daha önce geldim İstanbul'a. Altı aydır inşaatlarda neyin çalışıyorum. Ama gazetelerde fotoğrafını görünce...
Geleyim Erkan ağamın sağ kolu olayım dedin değil mi?
Ana! Esnaftan mı ağam?
Esat'tan. Ne Esat'tan?
Beni esnaftan sağ olun yapacağım mı ağam?
Bak, maalesef yapamayacağım Bayram kardeşim. Maalesef yapamayacağım. Çünkü herkesi sağ kolum sol kolum yapmaktan bende ne sağ kol kaldı ne bacak kaldı. Ha.
Hı. Ama ağam...
Hem bir insanın on tane sağ kolu olur mu ya? Sağ kol dediğin tek bir tane olur, o da...
İyi ya işte ağam. İzin ver ben olayım senin sağ kolun. Hatta izin ver sol kolunda olayım icabında ya.
Olmaz, olmaz. Benim derdim başımdan aşkın, hadi.
A ama a
Hadi otur şuraya, otur şuraya. Ha, giy şu ayakkabılarını da. Ha, al işte sana para.
Git kendine bir otobüs bileti al. Hemen dön köye. Artık bizim oralara barış geldi. Hiç de senin bıraktığın gibi deli akmıyor Fırat'ın suyu. Kavga, savaş, dava hepsi bitti. Köy kahvesi boşaldı. Herkes peşin ucundan tutuyor artık. Sen de git. Ben Erkan ağam gönderdi de. Sana da verecekleri herhalde bir iş vardır. Ha bir de benden babana çok selam söyle. Geçen de köye vardığımda onu göremediydim.
Babam sizlere ömür ağam.
Ne? Babam sizlere ömür mü? Sen ne diyorsun Bayram? Ne olduydu ama? En son gördüğümde sapasağlam, dimdik ayaktaydı.
Biz İstanbul'a babamla beraber geldik ağam. Birkaç ay burada birlikte iş tutup biraz para biriktirecektik. Koya döndüğümüzde de o parayla ağalara borcumuzu ödeyip bana küçükten bir düğün yapacaktık. <laughs> Ama şeytan burada da yolumuzu kesti. Fazla ağırlıktan çöken inşaat iskelesi gitti bula bula. Babamı buldu altına alacak. Beni böyle dımdızlak tek başıma koydu bu koskoca şehirde. Anamı daha çocukken kaybettiydim biliyorsun ha. İki ağabeyimi de davaya kurban verince bir babamın eli kaldıydı tutacak. Ama şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum ha. Koya dönsem de yalnızım. Burada kalsam da yalnızım.
Artık yalnız değilsin kardeşim. Artık hiç yalnız değilsin. Hadi bırak şu elindekileri. Bırak rahat rahat konuşalım hadi.
Sağ ol ha.
Dur oğlum dur. Dur. Biz seninle beraber büyüdük. A'da olsak B'de olsak çocukluk arkadaşını el öptürmek bize yakışmaz. Hadi geç içeri. Dolaptan kendine uyan bir şeyler al giy. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.